Merhaba ve hoş geldiniz kıymetli öğrencilerim. İmalat yöntemleri dersinin üçüncüsüyle ölçme ve kontrol konusuyla karşınızdayım. Nereden nereye? Gördüğünüz gibi insanlık tarihi, biz yaklaşık 200 bin yıldır bu gezegendeyiz ve gezegendeki serüvenimiz gördüğünüz gibi böyle taşlardan oyulmuş kaseler ve yine taşlarla şekil verilmiş oklar, çekiçlerle son teknoloji ürünü olan dijital kumpaslara kadar ilerleyen bir teknoloji, ilerleyen bir zaman dilimi ve gelişme. Şu anda ki teknolojinin bu kadar gelişmesindeki zaman aralığı ise son 30-40 yıl diyebiliriz. Biz konuyu daha da dağıtmadan önce neler öğreneceğiz isterseniz onlara bir bakalım. Ölçme nedir? Kontrol nedir? Endirekt ölçme nedir? Direkt ölçme nedir? Ölçmede kullanılan aletler ve mastarlardan bahsedeceğiz. Öncelikle ölçmenin tarifini yapmamız gerekiyor. Ölçmenin tarifine geçmeden önce tarihinden biraz bahsedelim. Milattan önce 3000 yıllarına kadar uzanıyor. O zamanki uzunluk ölçü birimi kübit olduğu herkesçe kabul edilmiş. Bir kübit dirsekten orta parmağın ucuna kadar olan mesafe. Daha sonraki yıllarda el, karış, ayak, yardı ve parmak gibi ölçü birimleri de kullanılmıştır. Buradaki problem nedir? Herkesin fiziksel özellikleri farklı olduğundan burada sabit bir ölçü birimi tutturmak zor. Benim boyumun uzunluğundan dolayı kolum daha uzunken kısa bir adamın kolu daha kısa kalacağından dolayı burada bir standardı yakalamak çok zor. Günümüzde teknolojinin ve ticaretin artmasıyla dünyada uzunluk birimi olarak iki sistem kabul edilmiştir. Bunlardan bir tanesi metrik sistem, diğeri ise inç yani parmak sistemi dediğimiz sistem. Metrik ölçü sisteminde uzunluk birimi metredir. Metrenin ilk tanımı Paris'ten geçen ve ekvatorla Kuzey Kutbu arasındaki meridyen uzunluğunun 10 milyonda biri olarak 1790 yılında kabul edilmiştir. 1889'da ise metre %90'ı platin, %10'u iridyum alaşımından yapılmış olan kesitindeki çubuğun üzerinde 6/1000 kalınlığında işaretlenmiş olan iki çizgi arası mesafe olarak tanımlanmıştır. Daha sonra ana metrenin boyu 0 santigrat derecede saptandığından üzerinden alınacak ölçülerin de aynı sıcaklıkta olması gerekiyordu. Bu durum ise hatalı ölçümlere neden oluyordu. Bu yüzden metre boyunun daha hassas saptanabilmesi için ışığın dalga boyu esas alındı. 1960'ta yapılan tanım tam olarak şu şekilde: Kripton 86 atomunun 5D5'ten 2P10'a geçtiğinde verdiği ışığın portakal rengi spektral çizgisinin dalga boyunun 16.507.063,73 katı olarak kabul edilmiştir. 1983'te vakumlu ortamda ışığın 1 bölü 299.792.458 saniyede kat ettiği yol olarak tanımlanmıştır. Hey gidi hey, sen nelere kadirsin metre. Arkadaşlar bu hassas tanımlamaları yapmamış olsa idik navigasyonla yol belirlerken çok bambaşka yerlere sapabilecektik. Artık metre bazında, santim bazında sapmalarla istediğimiz yerlere gidebiliyoruz. İşte bu hassas ölçümler neticesinde birilerinin bunları yapması gerekiyor. Metrik ölçü sistemi 1 metre 10 desimetre, 1 desimetre 0,1 metre, 1 metre 100 santim, 1 santim 0,01 metre, 1 metre 1000 milimetre, 1 milimetre 0,01 metre, 1 metre 1 milyon mikron, 1 mikron 1 milyon da 1 metre olarak ölçülüyor. Bizim en hassas çalıştığımız ölçü birimi mikron, o da milimetrenin binde biri. İngiliz ölçü sisteminde uzunluk birimi yardadır. Bir yarda 3 eşit parçaya bölünerek 1 fit, yani 1 yarda eşittir 3 fit. 1 fitte 12 eşit parçaya bölünerek 1 inç oluşturulmuştur. 1 fit 12 inç. Yarda YD, fit, FT, inç, INCH sembolleriyle ifade edilir. Bu sistem İngiltere ve Amerika'da kullanılmaktadır. Ancak ülkeler arasında ticaret söz konusu olduğundan bütün ülkelerin her iki sistemi de bilmesi gerekir. Özellikle fit deyimini uçaklarla seyahat ettiyseniz orada duyabilirsiniz. Şu kadar fit yükseklikte uçuyoruz diye. Hemen burada basit bir matematiksel hesaplamayla kaç metre yükseklikte olduğunuzu belirleyebilirsiniz. 1 metre 39.37 inç, o da 3.28 fite denk geliyor. 1 inç de 25.4 milimetre bizim bilmemiz gereken 1 incin 25.4 milimetreye tekabül ettiği özellikli olarak. Demek ki biz 10.000 fitte uçuyoruz dediğinde 10.000 bölü 3.28 yaparsak bunun metre karşılığını bulmuş oluruz. Bir yarda 3 ayak, o da 91.44 santim. Bir ayak 12 inç, 30.48 santim. 1 inç 2.54 santim, o da 25.4 milimetredir. İnç parmak sembolü tırnak tırnak şeklinde gösterilir. Bu işaret ölçünün sağ üst köşesine konulur. Örneğin 1 inç, 3 inç, 1 bölü 2 inç, 3 bölü 4 inç şeklinde. Bir örnek yapalım hemen çevirmelerle ilgili. 1 bölü 2 parmak ya da inç kaç milimetredir? Bildiğiniz gibi 1 inç 25 onda 4 ise 1 bölü 2 bunun yarısı kadar olacaktır. O da 12.7 milimetre. 3 bölü 4 parmak ya da 3 bölü 4 inç kaç milimetredir? Öncelikle 25 onda 4'ü 3 ile çarpıp 4'e bölmemiz gerekecek. O da 19.05 milimetre yapar. 1 tam 5 bölü 8 parmak kaç milimetredir? 1 tam dedi 25 onda 4 zaten cepte, artı bunun üzerine bir de küsuratlı kısmını eklememiz gerekiyor. O da 41.275 milimetre yapıyor. Ölçmeyi tarif edelim. Ölçme bilinen bir değerle bilinmeyen bir değerin kıyaslanmasına ölçme adı verilir. Metreyi biliyoruz. Elimizdeki parçanın ölçüsünü bilmiyoruz. Dolayısıyla bilinen bir değer ya da metre, kumpas, şerit metre, cetvel, çelik cetvel gibi ölçü aletlerindeki değerler bilindiği için bilinmeyen ölçmek istediğimiz parçanın üzerindeki değerlerle kıyaslanmasıyla yapılan işleme ölçme adı verilir. Makine parçalarının veyahut da yapılan herhangi işin görevini yapabilmesi için istenilen ölçülerde olması gerekir. Bu amacın gerçekleşmesi için de imalat sırasında ve sonrasında parçaların ölçülmesi gerekir. Ölçme için özellikle büyük fabrikalarda özel bir atölye kuruluyor, bir laboratuvar kuruluyor. Burada üretilen parçaların ölçü ve kontrol işlemleri yapılıyor. Yani gerekli toleransları sağlıyor mu, sağlamıyor mu? Bunların kontrolü özel laboratuvarlarda yapılıyor. Ölçme çeşitleri doğrudan ölçme, ölçü takımları ile yapılan ölçmedir. Bu ölçme işlemlerinde ölçü ölçme takımından doğrudan okunur. Kumpaslı ölçme, mikrometre ile ölçme, çelik cetvelle ölçme bunlar. Yani üzerinde bölüntülü aletlerle yapılan ölçmeler direkt ölçme. Dolaylı ölçme, bu işlemde ölçü aleti belli bir kıyaslama parçasına ayarlanır. Ölçme kıyaslama parçasına göre yapılır. Örneğin pergel ile iç ve dış çap kumpasları ile mastarlar ile ölçme dolaylı ölçmedir. Burada kıyaslama yapmak için kullandığınız aracı alette bölüntü çizgileri yoktur. Ölçme ve kontrol aletinin yapılış hassasiyeti ölçmeyi etkileyen faktörlerden ilkidir. Aletlerin yapımı ile ilgili hassasiyetleri bu aletlerde yapılan ölçme ve kontrol işleminde tamlığını etkiler. Örneğin %2 hassasiyette bir iş yapıyorsunuz ve elinizde onda 1 hassasiyette ölçme yapan bir kumpas var. Dolayısıyla siz bu hassasiyetteki bir ölçümü gerçekleştiremezsiniz. Çünkü ölçme yapacağınız takım uygun değil işe. Hassasiyeti az olan bir ölçme aleti hassasiyeti çok olan bir ölçme aletine göre daha hatalı işlem yapacaktır. Ölçme ve kontrolü yapan kişi, kişisel beceri ve duyarlılık farkları ölçme ve kontrol işleminde farklı sonuçlar alınmasına neden olur. Örneğin mikrometre gibi hassas bir ölçme aletinde kişiden kişiye ölçme baskısının farklı ayarlanması ölçmenin sonucunu etkileyecektir.
Ölçme kontrol işleminin yapıldığı ortamın ısısı, ölçme ve kontrol aletleri standart olarak artı 20 derecede çalışacak durumda yapılırlar. Ortamın ısısı artı 20 dereceden farklı olursa ısıl genleşme veyahut da çekme nedeniyle ölçme ve kontrol işlemi olumsuz yönde etkilenecektir. Bunun haricinde parçalar tezgahtan ilk çıktığında eğer soğutma yeterli gelmediyse ve parça aşırı ısındıysa yapacağınız ölçmelerde hatalı olacaktır. Dolayısıyla parçanın bir miktar soğumasını beklemenizi tavsiye ediyorum. Ölçme ve kontrol aletindeki hatalar, ölçme ve kontrol aletlerindeki hatalar ve bozukluklar ölçme ve kontrolü etkiler. Dolayısıyla ölçü aletleri kalibre edilmelidir belli aralıklarla. Ölçme ve kontrolü yapılacak parçanın fiziksel özelliği, parçanın karmaşık biçimi, yüzey durumu, sertliği, genleşme katsayısı gibi çeşitli fiziksel özellikler ölçme işleminde zorluk çıkarma, titreşme ve benzeri nedenlerle etkileyici faktör olarak belirir. Ölçme kontrol yapılan yerin ışık durumu, ışığın göze doğrudan gelmesi veya alet üzerinde yansıması ölçme hatalarına neden olur. Ölçme ve kontrol için en iyi ışık güneş ışığıdır. Ölçmede dikkat edilecek faktörler: 1. Ölçülecek parçanın yüzeyi kesinlikle temiz olmalı ve çapaklarından arındırılmalıdır. 2. Asla dönen parçalar ölçülmemelidir. 3. Mıknatıslı parçaları ölçüyorsak manyetik alanı ortadan kaldırmamız gerekir. Demagnetize ölçme yapılacak parçaların mıknatıslık özelliğinin kaldırılmasıdır. Bunun için çeşitli araçlar bulunmaktadır. Ölçme yapılmadan önce ölçü aletleri sıfırlanmalı, tamlık dereceleri kontrol edilmelidir. Ölçme yapmaz iken ölçü aletlerini kesici aletlerden uzak bir yere koyulmalı, çarpmadan ve darbeden korumalı, asitsiz bir yağ ile hafifçe silinmelidir. Ölçmede kullanılan aletler ve bunların kullanılması. Ölçmede kullanılan uzunluk ölçü aletleri şöyle gruplayabiliriz. Bölüntülü ölçü aletleri metreler, çelik cetveller, ölçü taşıma aletleri, pergeller, iç ve dış çap kumpasları, ayarlanabilir ölçü aletleri, sürmeli kumpaslar, mikrometreler, GMM, sabit ölçü aletleri, şablonlar olarak sıralanabilir ve son olarak mastarlar. Bu kısmı iyi bilmemiz gerekiyor. Bölüntülü ölçü aletleri metreler. Ölçmeden çok kullanılan çizgisel bölüntülü ölçü aletidir. Metreler büyük boyutlu parçaların ölçülmesinde ve hassasiyet istenmeyen küçük parçaların ölçülmesinde kullanılır. Metrelerin ölçü hassasiyeti 1 mm veyahut da 0,5 mm'dir. Metre ile ölçü yaparken şuradaki kalan bakın kısmın içeride mi dışarıda mı kaldığını dikkat etmek gerekiyor. Şuradaki uç kısmının.
Bakın metrenin sıfır çizgisine dikkat et, hareketli olmalı diyor. Yani buraya dikkat etmeniz gerekiyor özellikle. Çelik cetveller makine ve metal teknolojileri atölyelerinde ölçme ve markalama işlemlerinde kullanılan ölçü aletleridir. Çelik cetveller yay çeliğinden 20 mm genişlikte 100-1000 mm boylarında ve 0,5 mm kalınlığında üretilirler. Bölüntüleri 0,5 mm aralıklı olacağı gibi 1 mm de olabilir. Bir tarafı inç, bir tarafı metrik sistemde de olabilir. Ölçü taşıma aletleri pergeller, makine ve metal teknolojisinde markalama işleminde kullanılan pergeller aynı zamanda ölçü takımlarından herhangi bir ölçüye ayarlanıp ölçü taşıma işleminde de kullanılabilirler. Örneğin sizin direkt olarak kumpasla ölçme yapmanız mümkün değilse o zaman işte ne yapmanız gerekiyor? Ölçüyü taşımanız gerekiyor. O zaman pergelleri kullanabilirsiniz. Bu kumpaslar sıcak şekillendirme işlemlerinde kullanılırlar. İç ve dış çap kumpaslar ölçü takımlarından herhangi bir ölçüye ayarlanıp ölçü taşıma işleminde kullanıldıkları gibi iç ve dış çap ölçmede de kullanılabilirler. Gördüğünüz gibi. Derinlik kumpasları, bu kumpaslarla kademeli kanal, delik derinlikleri ölçülür. Ölçülecek gerecin özelliğine göre değişik çeşitleri vardır. Modül kumpasları dişli çarkların diş genişliği ve diş üstü yüksekliğinin ölçülmesinde kullanılır. Düz dişli, helis dişli, çavuş dişli gibi dişleri de kullanıyoruz kumpasımızı. Sürmeli kumpaslar standart atölyede kullandığınız araçlar. Ayarlanabilen bölüntülü ölçü aletidir. Kumpaslar uzunluk ölçülerini iç çap, dış çap, derinlik ve kanal ölçülerini ölçmede kullanılır. Mikrometreler sürmeli kumpaslarda gereçleri 0,02 mm ölçme hassasiyeti ile ölçümleyebiliyoruz. Ancak daha hassas ölçmeleri bu kumpasları kullanarak yapmamız mümkün değil. O zaman işte devreye mikrometreler giriyor. Mikrometreler %1, binde 1 ve 10 binde 1 mm hassasiyette ölçümler yapabilirler. Mikrometrenin kısımlarına bakacak olursak burada ölçek çenesi, sabit çene, ölçü mili, karbürdendir buralar. Siyahtır zaten anlarsınız. Zarar görmemesi için ölçüm esnasında ölçüm yüzeyleri. Skala, burada kovanımız mevcut. Burada tamburumuz mevcut. Burada bir cırcır kolumuz var. Belirli bir sıkma işleminden sonra geri kalan kuvveti cırcır koluyla uyguluyoruz. Ana çizgi, cetvel çizgisi, ölçüm mili kilitleme tertibatı. Burada çemberimiz var. Sehpaya oturtturabilmek için kullanılan ve burada da izolasyon malzemesi mevcut.
Mikrometrelerde gövdenin bir ucunda sabit ölçme çenesi, diğer uçta ise somun içinde çalışan vidalı bir mil ve bu mile bağlı hareketli çeneler vardır. Milin somun içerisinde döndürülmesiyle hareketli çene ileri geri hareket ederek ölçüm işlemini gerçekleştirir. Burada bakın mikrometrenin markası Mitutoyo ki iyi bir markadır. Ölçme yapabileceği aralık 0 ile 25 mm aralığında ölçü yapabiliyoruz bu mikrometreyle. Ve ölçü hassasiyetinin de buradan 0.01 mm olduğunu görüyoruz. Kalibrasyon yapabilmek için mikrometrelerde özel mastarları vardır. İçerisinde, kutunun içerisinde bazılarından çıkar bunlar ve bir anahtarı vardır. Gevşeterek buradaki sıfırlama işlemini, kalibrasyonu yapabilirsiniz kendiniz. Mikrometre çeşitleri ölçü sistemlerine göre metrik mikrometreler ve parmak mikrometreler olmak üzere ikiye ayrılır. Kullanım alanlarına göre dış çap mikrometresi, iç çap mikrometresi, derinlik mikrometresi, modül mikrometresi ve vida mikrometre ile son olarak özel mikrometrelerdir. GMM ölçme son teknoloji ürünüdür. GMM Coordinate Measuring Machine anlamına gelir. Bunun baş harflerinden oluşur GMM. Koordinat ölçme sistemi olarak bilinen bu sistem kartezyen koordinata göre ölçüm yapar. X, Y ve Z ekseninde hareket eden sistemin proba bağlı kafası 360 derece kendi ekseninde dönerek çok yönlü ölçüm imkanı sunar. Bilgisayar kontrolü ile kafa otomatik olarak yönlendirilir ve parça üzerine temas ettiğinde otomatik olarak nokta alınır. Elde edilen noktalar ile geometriler oluşturularak boyutsal ölçülme yapılır. CAD datalı ve CAD datasız ölçüm yapılabilmektedir bu sistemde. CAD datalı ölçüm planlandığında bu plan otomatik olarak tekrar ettirilebilir. GMM tezgahları boyutsal ölçümler arasında yüksek hassasiyete sahiptir ki 1 mikrondan daha hassas ölçümler yapılabilir. Çok pahalı sistemlerdir. GMM'lerin çalışabileceği yer özellikle tozdan arındırılmış ve özel iklimlendirmesi yapılmış olması gerekiyor. GMM'le ölçme de böyle. Hatta şu anda probla ölçme sisteminde, yani GMM'e benzeyen sistemler CNC tezgahlarına da adapte edilmiş durumda. Siz daha parçayı tezgahtan sökmeden ölçülendirip ölçü hatalarını yine tezgah üzerinde parçayı sökmeden giderebilme imkanına otomatik olarak sahipsiniz. Teknoloji bu kadar ilerledi. Birilerinin tabii çalışması gerekiyor.
Sabit ölçü aletleri, şablonlar, seri üretimde hataları en aza indirmek ve ölçü tekrarını ortadan kaldırmak için hazırlanmış örnek ölçme ve imalat parçalarına şablon denir. Şablonlar ile karmaşık işler kalifiye olmayan kişiler tarafından bile kolayca yapılabilir. Bu sayede hem zamandan tasarruf edilir hem de ölçme hataları en aza indirilir. Örneğin balık tutan kişilerde böyle şablonlar oluyor. Boy ölçme şablonu. Hemen şablona tutuyor balığı. Eğer balığın boyutu uygunsa sepete, uygun değilse tekrardan denize gönderiyor. Burada mesela bir kül tablasının yapımı için gerekli olan şablonu görüyorsunuz. Bu şablon ilgili ham malzemenin üzerine çiziliyor ve buralardan kesilerek katlama işlemleri yapılıyor ve sağ taraftaki külleye dönüşüyor. Mastarlar, makine ve metal teknolojisinde iş parçalarının istenilen ölçülerinde üretilmesi sırasında ölçme işlemini ortadan kaldırmak, ölçme yapan kişiye pratik ölçme sağlamak için kullanılan sabit ölçü aletidir. Yani mastarların kullanım amacı hızlı ve hatasız bir ölçme gerçekleştirmek. Mastarlarla ölçme yapmak için uzman olmaya da gerek yoktur ayrıca. Burada mesela kalınlık kontrol mastarı ile kalınlık kontrolü yapıyor. Eğer ki kalınlık uygun değilse o aralığa o parça oturmayacaktır. Kontrol konusuyla haftaya devam edeceğiz. Bu eğitim filmi için sizlere katılımlarınız için teşekkür ederim. Bir sonraki eğitim filminde görüşmek dileğiyle. İyi kalın, hoşça kalın.